Merhaba arkadaşlar, çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte kayıp cüzdanlarla yalancıları tespit etmeye çalışacağız. Bu bir Meryemcan toplum hizmetidir. Bu videoyu izledikten sonra artık hiç kimse yerde bulduğu parayı veya cüzdanı cebine rahat rahat indiremeyecek. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, daha önce kayıp telefonu ilanıyla yalancıları tespit etmeye çalışmıştık. Sizler o videoya bayılmıştınız. İkincisinin gelmesini çok istemiştiniz. Ben de bugün sizlerle o videonun farklı bir versiyonuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada bir sürü cüzdanımız var. Bu cüzdanları İstanbul'un belirli bölgelerine bırakacağız. Bakalım insanlar bu cüzdanları bulduklarında sahiplerine ulaştırmaya çalışacaklar mı? Bir cüzdanın içinde olması gereken şeyler bellidir. Banka kartları, kimlik kartları, ehliyetler, kartvizitler. Sanki çalıştığım yere ait bir giriş kartım varmış gibi bir kart hazırladım arkadaşlar. Üzerinde Creator Station yazıyor ve burada da minik bir fotoğrafım var. Bu fotoğrafı da sizlerle birlikte burada çektik zaten. Üzerine de arkadaşlar ismimi değiştirdim. Kendi adımı yazmak istemediğim için adım ve soyadımı Meryemcan Şeker olarak değiştirdim. Tabii ki bu insanlar bu cüzdanı bulduğunda bana nasıl ulaştıracak? Bir de kendime bir kart vizit tasarladım. Gördüğünüz gibi yine kendime bir hat çıkarttım ve üzerine de telefon numaramı yazdım. Lütfen bu numarayı aramayın bu arada. Bu video yayınlandığında bu hattı çoktan kapatmış olacağım. Daha sonra kendime bir yine banka kartı yaptırdım. Tabii ki gerçek değil bu arada. Bunları teker teker cüzdanlarımın içine koyacağım. Öyleyse gelin artık işleme başlayalım. Paraları, bastırmış olduğum kartları, kartvizitleri teker teker 10 tane cüzdanın içerisine yerleştirdim.
Meryem, Çakma Louis Vuitton'larla ne yapıyorsun?
Efendim Merveciğim? <laughs> Ticarete başladım dermişim.
Portacı gibi. Aa.
Cüzdanları İstanbul'un belli bölgelerine bırakacağım ve yalancıları tespit etmeye çalışacağız.
Tamam.
Bakalım bu insanlar cüzdanları bulduklarında beni geri arayacaklar mı? Hatta bir de içine para da koyuyoruz.
Ama bak dur, paralar belli olursa çakozlarlar.
Gerçek kızım.
Ha, gerçek mi koyacaksınız içine?
Gerçek para koyuyoruz tabii ki. İnşallah geri ararlar. Paralarımdan olmam umarım.
Ay siz delisiniz.
Bu cüzdanımız da hazır. Bu çekimde insanların doğal tepkilerini yakalamak istediğimiz için hiçbir şekilde gözükmememiz gerekiyordu. O nedenle güzel çekim açısı bulabileceğimiz yerlere cüzdanları bırakmayı tercih ettik. Şimdi cüzdanımı bir İETT durağına bırakacağım. Karşımda bir durak var. Normalde bu durak çok kalabalık oluyor. Hızlıca cüzdanı bırakıp koşarak arabaya geri döneceğim. Sanki böyle telefon gelmiş de hızla gidiyormuş gibi yapacağım. O zaman bana şans dileyin. Gidiyorum.
Alo. Şimdi bıraktım cüzdanımı durağın tam ortasına. Hatta benimle birlikte durakta bekleyenler de otobüse bindi ve gitti. Bakalım ne olacak? Çok ortada duruyor cüzdan. Birisi alacak mı? Şu anda izliyoruz arabanın içerisinde. Çok heyecanlı. Bakın o kadın hala orada. Çok heyecanlıyım ya, ne olacak? Şu an için hiç kimse görmedi. Bir abi gidiyor bakalım. O bulabilir ha. Aha bak adam, bence adam görecek dedim ben. Ya bize bakıyor sanki. Aa, sakın ha, sakın şey yapma. Ama sen gözükmüyorsun bu arada oradan. Ben baktım. Aldı değil mi Temmuz? Ay Temmuz buraya bakıyor bak ha. Dikkat et. Ben şu an saklandım. En azından kameraya bakıp konuşan bir kız görmesin diye. Ne yapıyor? Bakamıyorum öyle. Bir de içini açıyor şu anda. Bakalım arayacak mı? İçerisinde bildiğiniz gibi kart vizitim var. İçini açtı bakıyor. Orada benimle birlikte bekleyen kadına soruyor sanırım, değil mi? Arıyor galiba. Şimdi beni arayacak. Arıyor gerçekten şu anda. Alo.
Meryem Hanım'la görüşüyorum. Meryem Can Hanım.
Evet buyurun benim.
Şimdi Meryem Hanım, ben sizin cüzdanınızı yolda buldum. Bilginiz var mı düşürdüğünüzden?
Ay evet, gerçekten cüzdanım düşmüş.
Şimdi Meryem Hanım, burada da etrafta kimse yok.
Hı hı.
Ben iş yerime geçiyorum.
Hı hı.
Bunu nasıl yapayım? Nasıl gelip alır mısınız? Nasıl yapalım bunu?
Tamam ben hemen geliyorum 2 dakika içerisinde. Sizi de çok bekletmek istemiyorum.
Tamam, ben bekliyorum sizi burada.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
İyi günler.
Rica ederim.
Sağ olsun, çok iyi niyetli birisiydi. Gerçekten hemen cüzdanı açtı. Kart vizitimi buldu ve bana ulaştı. Cüzdanımı onun elinden sağ salim aldım. Şu an için gerçekten çok iyi gidiyoruz. Dünyada iyiliğe olan inancım arttı. Öyleyse gelin artık bir diğer durağımıza gidelim. Şimdi cüzdanı bıraktım ve koşarak geldim. Hemen biraz önce otobüs geldi arkadaşlar ama şu an görüyorum yeni bir otobüs daha geliyor. Bu demektir ki bu durakta inen insanlar olabilir. Cüzdanım şu anda çok net bir şekilde duruyor orada, sahipsiz, başıboş. Şu anda otobüs durdu. Tam da böyle durağın altına bıraktım gerçekten. Niye kimse ön kapıdan inmedi? Bir sürü kişi indi, hiç kimse görmedi. Yolun diğer tarafından birisi daha geliyor. Bence o durağa doğru ilerliyor. Kız hiç yere bakmıyor. Yani görse de sanki tenezzül edip almayacakmış gibi de bir havası var açıkçası. Bakalım beni yanıltacak mı? Hadi be. Hadi be ablacığım. Tam cüzdanımın yanından geçiyor. Aha. Aha gördü. Gördü, gördü, gördü. Gördü ve almıyor mu? Yoksa alacak da biraz hani etrafına mı bakınıyor?
Evet gördü, şu an cüzdanı aldı. Evet şu an cüzdanıma bakıyor. Ben yine çok fazla gözükmemeye çalışıyorum. Gözükmüyor bu arada oradan. Etrafına bakınıyor. İçerisini açtı. İçerisini açtı arkadaşlar. Evet şu an büyük ihtimalle Meryem Can Şeker isimli kartvizitle <laughs> karşılaştı. Şu an telefonda bir arkadaşıyla konuşuyor. Ona anlatıyordu herhalde ama telefonu kapattı ve büyük ihtimalle beni arayacak arkadaşlar. İnsanlar ne kadar iyi kalpli ya. Helal olsun be. Helal olsun be size. İyi kalpli insanlar. Koca yürekli insanlar. Bir tanesiniz siz be. Arıyor musun kız beni? Aa arıyor. Çalıyor şu an telefonum. Alo buyurun.
Merhaba, Sabiha ben. Meryem Can'la mı görüşüyorum?
Evet benim.
Bir cüzdan buldum. Yani içini açmak mecburiyetinde kaldım çünkü kime ulaşacağımı bilemedim. Sizin kartını buldum ama sizin mi bu?
Hı hı. Bir de sanırım benim. Çok teşekkür ederim Sabiha Hanım.
Rica ederim, ne demek?
Biz şu anda bir sosyal deney çekiyorduk. Çok teşekkür ederim.
Ya.
Evet, cüzdan sizde kalabilir. Gerçekten dünyada iyi kalpli insanların olduğunu görmek çok mutlu etti beni.
Aa, çok teşekkür ederim. Kusura bakma. Gerçekten normalde açmayacaktım aslında ama ne yapayım şimdi ben bunu tekrar bırakayım mı yere?
İyi ki açtınız ya. Sizde kalabilir. Benden bir hatıra olarak kalabilir.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Kendinize çok hatıra olarak saklıyorum öyleyse.
Siz de çok iyi bakın. Tamam. Çok mutlu olurum. Ya Sabiha Hanım çok tatlıydı ya. Çok mutlu oldum. Ona söylemek istedim bir sosyal deney yaptığımızı. Cüzdanım onda bir hatıra olarak ben kalsın istedim. Size buradan tekrardan öpücüklerimi yolluyorum <laughs> Sabiha Hanım. O zaman gelin bir sonraki durağımıza doğru ilerleyelim. Şimdi cüzdanımı durağa bıraktım. Bekliyoruz. Bakalım kim gelecek. Çok heyecanlı bu iş ya. Çok hoşuma gitti. Bu arada arkadaşlar eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolardan gelsin istiyorsanız da videoyu beğenin. Birisi geliyor. Şu an durağın arkasından birisi geliyor. Bakalım bu görecek mi? Çok da böyle etrafına bakmadan yürüyor gibi geldi bana. Görmedi. Birisi daha geliyor şu anda durağa doğru. Bakalım o görecek mi? Evet oraya oturacaksa o cüzdan görülür artık. Evet. Evet gördü. Aynen aynen cüzdana yöneldi şu anda, aldı cüzdanı. Sağına soluna bakıyor. Şu an cüzdanımız elinde. Bakalım ne yapacak? Ay telefonum da yanımda şu an. Hiçbir şey gibi yapmadı yani içine bakayım falan gibi bir moda girmedi. Aa birilerine mi soruyor? Aa birilerine soruyor galiba, etraftaki kişilere soruyor. Hani öyle cüzdanı saklama gibi derdi de yok. Acaba kaybeden kişi geri döner diye mi bekliyor? Kıza mı sordu? Kıza soruyor galiba. Evet, şu anda içini açıyorlar. Birazdan bence beni arayacaklar. Çünkü eğer alıp cebine atacak olsaydı birisine danışmazdı. Evet, şu anda beni arıyor bir numara. Açacağım. Alo.
Alo Meryem Hanım.
Evet buyurun benim.
Ablacığım rahatsız ettim de şimdi ben su kemerinde şimdi durağa geldim de sizin cüzdanınız burada kalmış.
Aa hadi ya. Ay çok çok.
Şu an sen neredesin?
Pilavcıya bırakırsanız ben oradan alabilirim ya. Sizi hiç bekletmeyeyim. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Tamam ablam, ben pilavcıya teslim ediyorum.
Çok çok teşekkürler. Tamam.
Oradan al, tamam.
Çok teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim ablacığım. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Teşekkürler. Bay bay.
İyi günler.
Vay be, iyi kalplilik kazanıyor. Gerçekten gözlerim yaşaracak ya. Ağlayacağım ya. Çok mutluyum ya. Abi aradı beni. Cüzdanımı teslim etti ya. Ya çok mutluyum ya. Bırakıyordum pilavcıya. Aşırı mutlu oldum ya. Ay aşırı mutluyum. Şimdi gidip pilavcıdan cüzdanımı alacağım. Evet abi şu anda cüzdanımı pilavcıya teslim etti. Teşekkürler. Abicim çok teşekkür ederim ya. Çok iyi kalplisin.
Kontrol etkin ablacığım. Burada bir bayanı yanıma çağırdım dedim bakın beraber bakalım.
Tamam. Ay çok mutlu oldum. Çok teşekkürler.
Tamam.
Çok iyi kalplisin.
Rica ederim. Hadi iyi günler.
Bay bay. İyi günler. Aşırı mutluyum ya. Bu videoda hiç böyle olacağını düşünmemiştim açıkçası videoya başlarken ama iyi insanların hala olması gözlerimi yaşarttı. Arkadaşlar cüzdanımı bankın üzerine başarılı bir şekilde bıraktım. Şu anda açısı da çok güzel. Bakalım parkta cüzdan bulan birisi sahibine ulaştırmaya çalışacak mı? Şu an içerisinde 50 lira var. Ay bir teyze geçiyor. Şu an bakalım yürüyecek mi? Oradan geçecek mi? Geçecek, geçecek, geçecek. Bakalım bulacak mı cüzdanı? Şu an telefonla konuşuyor. Dikkatimi çekti gibi geldi bana. Ay gördü, gördü, gördü. Gördü valla. Ama aa görmedi, yanına oturdu. Aa cüzdanı görmedi. Yanına oturdu. Aa gördü, gördü cüzdanı. Gördü cüzdanı, buldu. Fark etti şu an. Şu an cüzdanı elinde tutuyor. Ben hiç o tarafa bakmıyorum. Sanki öyle arabada etrafa bakınan bir kızmışım gibi davranıyorum. Aa, ne yapacak? Ne? Açıyor mu? Evet, cüzdanı açtı arkadaşlar şu anda abla. Kapattı. Ne yapacak? Bence şuradaki kadınlara soracak. Arkada masalarda oturan iki tane kadın vardı arkadaşlar. Cüzdanımı bulan hanımefendi de onlara danışmaya gitti. Bu cüzdanın sahibini gördünüz mü? Bu cüzdan size mi ait diye büyük ihtimalle soruyor. Şimdi cüzdanın içini de açtılar. Beni ararlar diyecektim ki şu an telefonum çalmaya başladı. Merhabalar.
Merhabalar, iyi günler. Cüzdanınız burada bulundu da içinde kart vardı.
Aa, teşekkür ederim.
İstiklal Ortaokulu'nun hemen yan tarafında park var.
Çok teşekkür ediyorum. Hemen geliyorum.
Önemli.
Cüzdan için. Ay evet ya, sizle konuştuk değil mi?
Ben orada buldum canım benim ya.
Ay çok teşekkür ederim ya. Çok incesiniz. Çok mutlu oldum. Bay bay. Şu ana kadar arkadaşlar bir kişi dahi cüzdanı cebine indirmeye çalışmadı. Herkes sahibine ulaşmaya çalıştı. Ama bakalım bir sahtekar denk gelecek mi? Tabii ki ben denk gelmek istemem. Fakat sahtekarları arayışımız tüm hızıyla devam ediyor.
Belki cüzdanın içerisindeki parayı görüp insanlar tav olabilir diye bütün cüzdanların içindeki paraları çıkarttım ve tek bir cüzdanda topladım. Hatta gelin size de göstereyim. 200 liraya yakın bir para var. Cüzdanım dolu dolu gözüküyor. Şimdi arkadaşlar şurada hemen yanımda bir park var ve parkta masalar var. Onun üzerine cüzdanı bırakıp geleceğim. Şimdi cüzdanımı bıraktım masanın üzerinde çok net bir şekilde görebiliyorum. Artık maskeyi çıkartabilirim. İki tane kadın geçiyor şu anda. Tam cüzdanın yanından geçiyor ama görmeden gittiler. Biri daha geliyor. Hemen diğer taraftan görüyorum. Bir kadın galiba. Evet, bir kadın geliyor. Tek başına. Tek başına olması bence birazcık daha suç işleme olasılığını yükseltiyor. Bakalım görecek mi? Görecek mi? Ay gördü. Vallahi gördü. Eliyle koymuş gibi aldı. Görmesin bizi ama göremez. Çok zannetmiyorum buradan görebileceğini. İçine baktı, paralara baktı. Ay aldı gitti mi ya? Aldı gitti mi ya? Vallahi aldı gitti ya. Aa, arayacak mı bilmiyorum ama şu anda aldı gitti. Benim görüş açımdan yavaş yavaş çıkıyor. Gitmeyeyim bence Temmuz. Çok almışsın gitsin o. Evet, ilk sahtekarımızı bulmuş olduk. Cüzdanımızı hanımefendi direkt olarak aldı ve uzaklaştı. Aslında ben ilk başta peşinden gitsem mi gitmesem mi bir kararsızlıkta kaldım. Kadın buharlaştı. <laughs> Daha sonra peşinden gitmeye karar verdiğimde ise abla çoktan uzaklaşmıştı. Hatta anlayamadım nereye kayboldu, buharlaştı mı bu kadın dedim. Arar mı diye bekliyorum ama bence bu nafile bir bekleyiş. Çünkü bayağı kaçtı hanımefendi, yani oradan arayacak insan bence olay yerinden bu kadar kolay uzaklaşmazdı. Bütün paralarımız da gitti, bütün sermayemiz <laughs> gitti. Yalnızca elimde 10 lira kalmış, şu anda da yere düşmüş, o yüzden kalmış. Şu anda herhangi bir cüzdan da bırakamıyorum. O yüzden ben şimdi ofise gideceğim. Para vesaire çekmemiz gerekiyor. Daha sonra farklı bir semtte deneyimize devam edeceğiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, kış ayındayız ve kış mevsiminde havalar çok hızlı bir şekilde kararıyor. Biz de ilk gün bütün paramızı kaybettiğimizden dolayı ve hava da çok hızlı karardığı için çekimlerimize ikinci günde devam etme kararı aldık. İkinci günde yine İstanbul'un farklı semtlerine doğru yola çıktık. Bir parkın yanındayız. Arkamda gördüğünüz gibi masalar var, banklar var. Ben cüzdanımı masanın üzerine bırakacağım. 40 lira koydum. Haydi ben kaçtım.
Evet arkadaşlar, cüzdanımı bıraktım ve geldim. Bakalım, bir hanımefendi geliyor şu anda ve bir amca var. Hiç kimse görmedi. Şu an bayağı bir kalabalık insan grubu. Ay görecek mi şu yeşil parkalı? Yok, görmedi. Çünkü bir masaya bakar gibi oldu. Göreceğini düşündüm. <laughs> Koşarak gelen bir amca var, gördün mü? <laughs> Çok komik. İşte spor yapan bir birey, işte sağlıklı bir birey. <laughs> Ha, karşıdan gelen arkadaşlarıyla şakalaşıyormuş. O amcanın görmesini isterdim. Çok komik gözüküyor. <laughs> Yok, o bize mi bakıyor anlamadım. Ama bence görebilir, biliyor musun? Bence o görecek şu anda. Ha, görmedi. Eğer yine görmezlerse yuh. Ay kadın tükürdü. <gasps> Kadın maskesini çıkarıp yere tükürdü ya. Aha bir tane teyze buldu. Bir tane teyze şu anda cüzdanımızı fark etti. Evet, bakalım ne yapacak? Direkt içini açtı. Ne yapacak bakalım. Ay şu an telefonum da yanımda arkadaşlar. Bakalım beni arayacak mı? Ne yapıyor şu an hanımefendi, etrafına bakıyor değil mi? Beni görmesin diye. Şu an ben saklandım. Çok fazla bakamıyorum. Bekle. Aa. Aa. Kız ne yaptı? Yok etti sanki. Aa. Vallahi yok etti. Cebine attı değil mi? Çünkü arayacak olsa direkt olarak telefonuna yönlendirdi. Şu anda kalktı ve gidiyor. Aldı cüzdanımızı, gidiyor. Vallahi aldı gitti. Teyze cüzdanımızı aldı gitti. Ben kesin arar diye düşünmüştüm bu arada ama ve uzaklaştı şu anda. Cüzdanın içerisinde bu arada çok para da yoktu. Demek ki paranın miktarıyla çok da önemli değilmiş. İçerisine yalnızca bildiğiniz gibi 40 lira koymuştum. Ve hanımefendi cüzdanı aldı ve gözden uzaklaştı. Ay çok şaşırdım biliyor musun? Gitti hanımefendi, gitti. Ben tabii ki bekleyeceğim yine arayacak mı aramayacak mı diye ama çok da zannetmiyorum. <laughs> Yine güzel bir parkın önündeyiz. Hatta size birazcık parkı göstermek istiyorum. Önümde bir Bugs Bunny duruyor. <laughs> Burada görüyorsunuz. İçerisinde tamı tamına 70 lira var. Gittikçe iddiayı arttırıyorum. Şurada bir 50'lik. Alo. Tamam artık gideyim.
Şimdi cüzdanımı bıraktım ve arabaya geldim. Benim gördüğüm kadarıyla kimse beni fark etmedi. Cüzdan bayağı ortada duruyor. Fakat bankla aynı renk olduğu için biraz kamufle olmuş gibi gözüküyor. Bakalım ne olacak? Ah teyzem ya, bankın hemen ucunda duruyor be. Hiç hiç bakmıyor. Görecek mi? Görse bence bundan önceki 3 turunda kesin görürdü. Hayır, yine görmedi. Aa, bakalım görecekler mi? Ay hiç dikkat etmiyorlar ki. Oralarda bir dolaşıyorlar, belki görürler ya. Çocuklar cüzdanı görmediler. Salıncakları tekmelemeyi tercih ettiler. O kız görecek mi ya? Bilmiyorum, onların garip fantezileri var. Birazcık şiddet yanlısı bireyler sanırım. Çünkü az önce salıncakları tekmelediler. Şu anda ağacın dallarını çekiştiriyorlar. Hiç anlamadım nasıl oyunlar oynuyorlar aralarında. Aha, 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 gördüler, gördüler galiba. Aa, görmediler, görmediler. Kaçtım ben. Artık bu saatten sonra onu görmeyen kördür arkadaşlar. Evet, gördü değil mi? Artık görmüş olması gerekiyor çünkü. İnsanlar yere bakarak yürüdüğü için onu bulması gerekiyor. Ya şaka yapıyorsun ya.
Ha, gördü.
Hah, gördü, saklan. Aha, gördü. Ben, çünkü etrafına bakıyor yani. Aa, içini açtı direkt. Direkt içini açtı. Aa, çocuklara veriyor. Kadın bildiğiniz gibi yerde cüzdanı buldu. Yerde cüzdanı bulunca da mahallenin gençlerine seslendi. Ben burada bir cüzdan buldum dedi büyük ihtimalle. Siz sahibini gördünüz mü diye danıştığını düşünüyorum. Hep beraber şu anda ilerliyorlar. Aslında cüzdanın içine de baktılar. Kartviziti görmüş olmaları gerekiyor. Arıyor. Alo.
Siz parkta cüzdanınızı düşürdünüz mü?
Evet ya, cüzdanım yok.
Tamam, şu anda ben de gelebilirsiniz. Ben yürüyüş yapıyorum. Gençlerden aradım size. Tamam.
Tamam, çok teşekkürler. Hemen geliyorum.
Tamam, geliyorum.
Arabaya giderken onu düşürmüşüm.
Şuradaydı zaten.
Çok teşekkürler.
Hı hı. Yok, bakın gene de ben şey yok, önemli değil.
Yok yok, çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, burada da cüzdanımı bulan kişi bana ulaşmaya çalıştı. Gerçekten çok tatlı bir hanımefendiydi. Şimdi bir diğer durağımıza doğru ilerliyoruz. Ama çok keyifli ve çok heyecanlı bir yolculuk olduğunu söyleyebilirim. Bayağı eğleniyorum yani bu videoda. Bu cüzdanın içerisinde 200 liraya yakın para olacak. Gördüğünüz gibi elimde bir 105 lira var. Bunu ekliyorum. Cüzdanımızın içerisi gördüğünüz gibi epey kalabalık gözüküyor. Artık bırakmak için hazırım.
Biri buldu cüzdanı. Ay biri buldu. Ay bakalım ne yapacak. İçini açtı şu anda. Adam benim görüş açıma gir. Aynen, aynen açtı cüzdanı. Açtı cüzdanı. Dur bakma çok. Ben bakmayayım en azından. Aa. Otobüse bindi. Gitti vallahi adam. Bilmiyorum bakalım belki oturunca ama yok hayır. Cüzdanın sahibine ulaştırmak isteyen birisi otobüse binmez zannetmiyorum.
Belli olmaz.
Ya belli de olmaz tabii ki ama.
Bu herif bu.
Kim ya?
Bu adam bu.
Adam bu değil ya. Saçmalama. Karıştırıyorsun gene. Olur mu? Ha bakalım ne yapacak? Ben çok göremedim. Otobüsten inip tekrar. Aa! Bize mi bakıyor lan? Ay bize bakıyor Temmuz. Aa! Aa!
Metrodan mı çıktınız?
Evet, bir metroyu arkadaşımı bekledim.
Biri bayan cüzdanı düşürmüş. Sizin olabilir mi?
Bir bakayım cüzdanım yanımda mı? Bir dakika çantamı versene.
Bir bakar mısınız?
Aynen aynen. Cüzdan.
Bir isim teyit edelim de.
Aynen aynen. Şeker. Meryemcan Şeker.
Ha, buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Buyurun.
Çok teşekkürler.
Bir paranızı sayın. Ben buradayım.
Tamam. Tamam.
Bakın.
Çok teşekkürler.
Tamam.
Doğru doğru.
Aa!
Aa, ay, inanamıyorum. Oha.
Vay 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 vay.
Ay görüyor musunuz?
Vay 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 vay.
Gene beni duygulandıran bir sonuç elde ettik.
Vay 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 vay.
İnanamıyorum. Bak adam.
Buna ben de çok şaşırdım.
Vallahi şok oldum. Adam otobüse bindi. Gidiyordu. Çıktı. Camı tıklattı. Ay inanamıyorum.
Nasıl anladı arabada olduğumuzu ya?
Gerçekten. Ben anlamadım.
Herhalde şoföre mi konuştular?
Arabadan beni nasıl tanıdı?
Şoför mü yönlendirdi?
Belki de orada ya da belki çok gözüküyordum böyle dururken arabanın içerisinde olabilir mi? Böyle bakıyordum çünkü. Beyefendiye gerçekten eğer bu videoyu izlerse teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Çok mutlu oldum. İçerisinde yüklü bir miktar para da vardı. Ona rağmen bana ulaştırmaya çalıştı sağ olsun. Gördüğünüz gibi yani içerisindeki miktar çok da önemli değil. Önemli olan karakter. Çok iyi. Evet, cüzdanımı bıraktım. Artık sahtekarımızı bekliyoruz ya da bilmiyorum artık sahtekar mı olur, iyi yürekli birisi mi bizi bulur bilmiyorum. Şu anda cüzdanımızı gözlüyoruz. Çocuklar çok eğlene eğlene geliyor. Üç arkadaş. Ay, bence görecekler çünkü yerlere bakarak ilerliyorlar. Hadi bakalım çocuk. Aha gördü. Ufaklık gördü. Direkt için sevindiler. <laughs> Çok sevindiler arkadaşlar parayı buldukları için. Oha, koşarak şu anda bir yere gidiyorlar. Bence en yakın markete doğru koşuşturuyorlar şu anda. Evet, son cüzdanımızı en azından çocukları sevindirmek için <laughs> kullandık diyebilir miyiz? İçerisinde 200 lira da para vardı. Zaten görünce bayağı sevindiler, bayağı mutlu oldular. O yüzden kızamadığımda yani 3 tane çocuğu şu anda mutlu etmiş gibi hissediyorum. Ama tabii ki yaptıkları çok ayıp. Eğer ailelerine götürüp bırakmazlarsa, beni aramazlarsa. Nereden baksan... Aa, telefonum çalıyor. Alo.
Alo, merhaba Meryem Can Hanım.
Merhaba.
Düştünüz ama yolda.
Evet, cüzdanımı düşürdüm ama cüzdanım sizde kalabilir. Çocuklar bulmuştu. Çocuklara verebilirsiniz.
Öyle mi?
Evet, onlar istediklerini alabilirler içerisindeki parayla.
Eminsiniz değil mi?
Eminim, eminim.
Tamam, ben çocuklara veriyorum o zaman.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Çocuklara çok selamımı söyleyin bu arada.
Rica ederim. Rica ederim. Teşekkür.
İyi günler. Evet, bu arada çocuklar hemen gidip bir büyüklerine vermişler cüzdanı ve bana ulaştılar. Ben de çocukları mutlu etmek istedim. Çünkü cüzdanı bulduklarında, içini açtıklarında gerçekten havalara uçtular parayı görünce. Ay aferin çocuklar ya. Tebrik ediyorum sizi. Çok mutlu oldum valla. Şimdi geliyorlar koştura koştura. Cüzdan ellerinde değil mi?
Evet, çok seviniyorlar bakın.
Gel gidip mi selam mı versek ya?
Hadi git hadi.
Ay hadi selam verelim ya gidip.
Hadi koş.
Çocuklar! <laughs> Ne yapıyorsunuz? Ay ben sizi çok tebrik ediyorum ya. Çok harikasınız. Video çekiyorduk. Evet, video çekiyorduk. Ne yapıyorsunuz?
Ben sana abla her abone olacaktım ama olmadı.
Ay izliyor musunuz? Bu arada para sizde kalabilir. Video çekiyorduk.
Vallahi mı? Ver bana.
Evet evet, sizin olsun. Gönlünüzce harcayabilirsiniz.
Abla kanalın adı neydi?
Meryem Can.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ünlü olduk lan.
<laughs> Hadi bay bay.
Görüşürüz abla.
Gördüğünüz gibi onlar da çok mutlu gözüküyor. Gerçekten videomuzun sonunun da böyle bitmiş olması beni çok mutlu etti. Arkadaşlar ben bu yola çıkarken açıkçası çok daha fazla sahtekarla karşılaşacağımızı düşünmüştüm. Fakat totalde yalnızca 2 kişi cüzdanımızı aldı. Cüzdanı sahibine ulaştırmak için hiçbir çaba göstermedi. Gerçekten bu video benim aslında birazcık da olsa insanlara karşı olan ümidimi yeniden canlandırdı. Dünyada iyi insanların da hala olduğunu fark etmemi sağladı. Eğer bu videoyu sevdiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum fakat bu videoyu izleyen sahtekarlar varsa onlar hariç, onları sevmiyorum. Bana yardım eden, cüzdanımı bana ulaştırmaya çalışan bütün insanlara tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum. Sizler iyi ki varsınız. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.